yirmi bir Ağustos Pazar gününden herkese merhabalar. Şimdi yeni bir haftaya giriş yapacağız ve özellikle bu haftanın takvimine bakacak olursak yine veri yoğun bir gündem bizi bekliyor diyebiliriz ve özellikle pazartesi günü haftanın ilk günü olması sebebiyle sakin bir gün olacak bizim için yeni haftada. Ve salı gününe bakacak olursak salı günü itibariyle tabii ki veri gündeminde bir yoğunluk olacak. Özellikle salı gününü P M I verilerine ayırmış olacağız. Yani ekonomiyle alakalı önemli bir veri açıklaması olacak. Hem Euro bölgesinden gelecek. Peki, e, özellikle burada dikkat çekici bir durum söz konusu. P M I verisinin en azından ellinin üzerinde olması beklenir ve ellinin ne kadar üzerinde ise ekonomik olarak büyüme durumu ve gelişme o denli olumlu demektir. Ancak bakacak olursak burada özellikle son P M I verisi açıklamasında Euro tarafından, yani Euro bölgesinden ellinin altında bir açıklama gelmişti ve kırk dokuz nokta üç olarak açıklanmıştı. Şu anki beklenti önceki açıklamanın da altında olduğunu gösteriyor ve bu ekonomi için ve Euro için hiç de pozitif bir gösterge değil. Ve gelelim sterlin tarafına. Sterlin tarafındaki beklentilere bakacak olursak P M I'de yine burada da önceki açıklamalara göre düşüş yönlü bir beklenti hakim olduğunu görebiliyoruz ve resmi olarak da bu şekilde açıklanacak olursa elbette ki bu Euro'da olduğu gibi negatif bir durumun habercisi diyeceğiz. Ve salı gününü yeni konut satışlarıyla birlikte A B D verisiyle tamamlıyor olacağız. Bakacak olursak salı günü tamamıyla tüm beklentiler negatif durumda ve A B D için de aynı şey geçerli. Çarşamba gününe gelecek olursak çarşamba günü sadece A B D'ye ayrılmış olacak ve çekirdek dayanıklı mal siparişlerine bakacağız. Burada da bir negatif bekleyiş, e, beklenti durumu söz konusu. Ve askıdaki konut satışlarına bakacak olursak burada bir pozitif durum söz konusu. Önceki açıklamaya nazaran daha yüksek, daha doğrusu askıdaki konut satışlarıyla alakalı bir önceki açıklamaya göre daha yüksek bir beklenti olduğunu görüyor, gö-, e, gösteriyor bize ve tabii ki on yedi otuzda ham petrol stoklarıyla günü tamamlamış olacağız. Ancak herhangi bir beklenti açıklanmamış burada. Belki tekrar açıklama gününe kadar, e, burada bir güncelleme olabilir. Ve Perşembe gününe gelecek olursak Galatasaray ve Fenerbahçe der-, derbisi gibi Euro ile doların savaşı olacak Perşembe günü. İlk olarak saat dokuzda Euro bölgesinden gayri safi yurt içi hasıla açıklaması var ve düşüş yönlü beklenti hakim. Aynı zamanda diğer taraftan Almanya İ F O İş İklimi Endeksine bakacak olursak burada da negatif durum söz konusu. Yani haftanın başından itibaren Perşembe gününün yarısı dahil olmak üzere tüm beklentiler gördüğümüz üzere negatif durumda ve on dört otuzda toplantı tutanakları yayınlanacak Avrupa Merkez Bankası para politikasına ilişkin. Ve evet, burada bir hareketlilik yaşanması söz konusu çünkü genellikle e, Eylül toplantısı için bu tarz durumlarda, bu toplantılarda ekonominin ileriki döneminde nasıl bir para politikası izlenecek, faiz artışları gerçekleşecek mi, gerçekleşecek olursa hangi oranda gerçekleştirilmesi planlanıyor, bunlarla ilgili bize bilgi sağlayacaktır. Ve on beş otuzda tabii ki A B D'den yurt, e, gayri safi yurt içi hasılayı takip ediyor olacağız. Burada pozitif bir beklenti var ve ilk kez Perşembe günü on beş otuza kadar beklentilerin hepsinin negatif olduğunu söylemek mümkün ve on beş otuz itibariyle ilk kez pozitif bir beklenti karşımıza çıkıyor. Hemen ardından negatif bir beklenti daha tabii ki işsizlik haklarından yararlanma başvurularıyla günü bitireceğiz. Burada da resmi olarak beklenti dahilinde gelir, gelirse bir açıklama, tabii ki bu da dolar için negatif bir durum ortaya çıkaracaktır. Ve Cuma günü sadece A B D ve on beş otuzda çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi. Değişik bir veri bu da. Beklentiye bakacak olursak önceki açıklamaya göre düşüş olduğunu gösteriyor. Evet, geçelim artık teknik grafiklerimize. Şimdi bu grafiği hafta başından itibaren hatırlıyor olmanız gerek ve bu noktalardan tepki gelmesini beklediğimiz fiyatta son yükseliş yönlü hamle ve buradaki hamlenin de bu hareketin de sebebi neydi? Çarşamba günüydü ve A B D enflasyon verisi açıklanacaktı ve beklentinin altında kalan enflasyonla birlikte burada balon bir yükseliş kaydedildi ama bölge teknik olarak tam anlamıyla çalıştı. İlk olarak buradaki beklentimiz neydi o günlerde? İlk beklentimiz yeni bir düşüş yönlü hareketin olmasıydı ve bir nokta sıfır iki sıfır iki seviyesi önemli demiştik. Seviye altı ve yatay destek ihlali ile birlikte gerçekleşecek olursa buradaki orta uzun vade beklentimiz buydu ve hafta başından itibaren bunu özellikle tepeden bu düşüşü kademeli olarak, iki kademe olarak ne yapmıştık? Yakalamış olduk. Ve daha sonraki günlerde alt zaman diliminde önemli seviyenin geçilemediğini fark etmiştik ve burada bir trend devam hareketi gerçekleşebilir demiştik. O yüzden beklentimiz özellikle yeni bir kırılımla birlikte daha da güçlü hale gelerek hedefine doğru ilerlemesi yönündeydi ve bakacak olursak da hedefine doğru çok az bir farkla haftayı kapatmış oldu Euro dolar ve tabii ki bu önem, e, destek bölgesi takip edilmesi gereken bir bölge. Buradan tekrar yeni bir yükseliş hareketi gerçekleştirme durumu da söz konusu. Bunu mevcut olduğu yerden de gerçekleştirebilir. Çünkü beklentim Bir bozulmuş olan omuz baş omuzla birlikte olası bir Libra'ya doğru gerçekleştirilmesi beklenen bir hareket olacak ve bu senaryoyu takip ediyor olacağım. Sterlin dolara bakacak olursak son hareketlerde burada bir konsolidasyon bölgesi oluşturduğunu dile getirmiştik ve özellikle bir nokta yirmi bir otuz yedi seviyesi bu bölgeden alınacak tepkiyle birlikte geçilemeyecek olan veya geçilmesi zor olan bir seviyeydi. Bunu da dile getirmiştik ve fiyat tekrar tam olarak bu noktadan aşağı doğru satış baskısını aldı ve ardından çok güçlü bir şekilde düşüş devam etti ve bir nokta on sekiz doksan seviyesini hafta başından itibaren günlerdir dile getiriyoruz ve bu noktaya kadar gerçekleşen düşüş bizim öngörümüzün de sonuçlanmasına, daha doğrusu sonuçlanmasını sağladı. Ve tabii ki seviye altı kalarak haftayı daha da negatif bir durumda kapattığını görebiliyoruz. Artık geniş bir gözle bakacak olursak aslında sterlin dolarda orta uzun vade bir trend devam hareketi hazırlığı da olabilir bu. Çünkü aşağı yönlü bir trendin içerisinde kendi kendine bir yükseliş yönlü kısa hareketlerle çift tepe yaparak tekrar konsolidasyon bölgesini dağıttı ve bu hareket daha da aşağı doğru gidebilir. O yüzden bu hafta başı itibariyle salı günü açıklanacak olan P M I verilerini ne yapacağız? Takip ediyor olacağız. Sterlin dolardan sonra hemen U S D Japon yenine geçelim. Ve U S D Japon yenindeki beklentimiz neydi? Hafta başına hatırlayalım şöyle bir. İlk önce bu yükselişin gerçekleşmesi durumunda bu noktalardan bir tepki beklediğimizi söylemiştik ve burası direnç bölgesiydi. Buradan tekrar bir satış yönlü hareketin gelebileceğini veya hiçbir zaman tek bir yönde durup beklememek gerekiyor. Veya demiştik güçlü bir şekilde yükseliş yönlü hamle gerçekleşecek olursa bölge üstünde bu hareket ilk olarak yüz otuz yedi üç yüz seksenlere doğru bir yükseliş gerçekleştirecek demiştik ve tam olarak ok yönünde mumlar net ve kararlı bir şekilde yükselişini gerçekleştirmiş durumda. Şu anki görünüme bakacak olursak tekrar bu hareketin ne yapabileceğini düşünürsek yükselişin veya buradan bir tepki alarak yeni bir yükselişin gerçekleştirilebileceğini tahmin ediyorum. Ancak bu noktadan itibaren güçlü bir satış gelmesi de bir sonraki, e, senaryolarım arasında olacak. Ve dolar T L, dolar T L'de artık konsolidasyon bölgesi muazzam kararlar sonucunda, daha doğrusu sebebiyle bizim aleyhimize doğru ihlal edildi. Ve hemen ihlal sonrası çok güçlü bir şekilde düzeltme, daha doğrusu bir kar satışı geldi ve ardından yeni bir yükseliş gerçekleşti ama haftayı yeni zirve yaparak kapatamadı. Muhtemelen olacak olay bu noktada yeni bir konsolidasyon durumu olacak ve en azından bu bölge kadar yukarı yönlü bir kırılım geldiğinde zaten on sekiz yirmi beşi test etmiş olduğunu göreceğiz. Yani tarihi zirve testi yakın görünüyor.
Ve D A X'a gelecek olursak, D A X'taki beklentimiz neydi? Bir kanal hareketi vardı ve bu yükseliş kanalıydı ve bu içinde sürekli trend devam vererek kısa ve orta vade grafiklerde yükselişini devam ettirmişti. Ancak on üç bin sekiz yüz ellinin üzerinde günlük bir şekilde kalıcı olamadı. Aynı zamanda dört saatlik grafikte burada sıkışmalar ve çok ciddi kararsızlıklar yaşandı ve bunun sebebiyle çok sert bir karar verilerek tekrar satış yönlü baskı aldı. Ancak ne demiştik? Günlük yayınlarımızda, sabahki yayınlarımızda bu noktalarda yayına başlamıştık ve demiştik ki bir tepki hareketi için bir retest hareketi bekleyebiliriz. Ardından baskı devam edecek olursa satış yönünde ilk hedefimiz on üç bin dört yüz otuz altılara doğru bu baskının devam etmesi yönünde olacaktı ve belki ardından bir bayrak hareketiyle yeni bir impuls hareketi gerçekleştirecek veya bölge altı kalarak bütün kazanımını on üç bin sıfır elli dörtlere kadar geri verecek. İki seçenekten birisi muhakkak olacaktır. Tabii ki bir başka senaryomuz daha olması durumunda bakacak olursak, olası bir omuz baş omuz senaryosu için tekrar fiyat bu bölgeye yükselecek olursa bölge üstü fiyatlama olmadığı takdirde buradaki ilk ayı sinyaliyle birlikte yeni bir düşüş ve ardından güzel bir trend dönüşü potansiyeli de karşımıza çıkacak olabilir. O yüzden fırsat çok. Hangisini gerçekleştirecek? Sadece onu tespit edip takip edeceğiz. Ve gelelim ons grafiğimize. Ons grafiğimizde ne demiştik? Yine aynı senaryo ihlal edildi, satış geldi, çıktığı bölge teknik olarak yani yapının hedefine ulaştı. Ardından bir potansiyel trend dönüşüne ait bir yapı oluşturdu ancak bölge altında kalarak bunu da tamamıyla ihlal etmiş oldu. Çünkü ihlal gerçekleşen bölgede bir de çok güçlü bir price action bölgesi bıraktı. O yüzden ons tarafında buy durumunda biraz sıkıntılar yaşanabilir. Ne zamana kadar? Kesinlikle ve kesinlikle bin yedi yüz elli sekizin üzerinde dört saatlik mum kapanışı gerçekleşene kadar long pozisyonlar sıkıntı çekebilir diyelim ve petrole geçelim. Evet, petroldeki karışıklık aslında devam ediyor. Önemli bir destek bölgesi ihlal edilmiş olmasına karşın fiyat hala bu bölgeyi tanımaya devam ediyor. Çünkü son düşüşte buradan çok sert bir tepki aldı ve ilk retesti bu bölge itibariyle gerçekleştirmiş durumda oldu. Peki bundan sonrasında ne olabilir? Yatay destek ihlali aslında gerçekleşti ancak bölge üstünde tutunma çabası çok da pozitif göstermiyor henüz. Yine de bölgenin üzerinde olduğu için bölge altında yeni bir satış hareketi gerçekleşene kadar pozitif durum daha olumlu, da en azından pozitife daha yatkın durumdayız. Yani doksan beş yetmiş altı pardon doksan dört kırk yedi altında kapanış veya hacimli bir kırılım olmadığı sürece yükseliş yönlü ilk test noktamız Şöyle söyleyecek olursak doksan dokuz on bir. Çünkü burada tek bir seviye yok. Burada önemli bir dönüş bölgesi mevcut. O yüzden alanımız biraz daha daralmak zorunda olacak ve doksan dokuz on üç diyoruz ve Nasdaq tarafına geçiyoruz. Evet, Nasdaq'da hafta başından itibaren yatay destek üzerinde takip ettik, ettik ve ne dedik? Yatay destek ihlali gerçekleşecek olursa satış yönlü baskı orta vade grafikte birazcık negatife dönebilir. Ardından burada bir oyalanma durumu söz konusu oldu ve dedik ki burada bir konsolidasyon durumu gerçekleşti. Hem de yatay desteğin altında gerçekleşen konsolidasyon durumu burada muazzam bir savaş içerisinde geç-, e, geçmiş. Aslında fiyat gördüğümüz üzere çok ciddi bir savaş vermiş. Ancak son karar ikinci mumdan itibaren tamamıyla tekrar satışa dönmüş. O yüzden konsolidasyon bölgesi de kararlı bir mumla birlikte ihlal edilmiş. Beklentimiz orta vade grafikte ilk olarak bu düşüşün en azından konsolide bölge kadar gerçekleşmesi yönündeydi ve bunu tamamlamış olduğunu görebiliyoruz. Ancak ilerleyen saatlerde hop, piyasa açılışı gerçekleştikten sonra bir gap'li açılışla birlikte bu test destek seviyesi de, e, test edilebilir diye tahmin ediyorum. Tabii ki bunun altında olay biraz daha negatife dönecektir. Ancak burada önemli bir bölge var. Eğer ki Nasdaq bu alanı ihlal edecek olursa çok sert bir düşüş sahne alabilir. Ve bu seviye nedir? on iki bin dokuz yüz altmış sekiz nokta üç seviyesi altında tek bir dört saatlik kapanış, yatay destek ihlali bir, konsolidasyon ihlali iki ve son zirve hareketini gerçekleştiren destek bölgesi ihlali üç. Bu üç sebep hepsi de satışa yönelik üç sebep olmasından kaynaklı artık bölge altında bir kapanış gerçekleşmesi halinde elbette ki dimdik inmeyecektir ama burada hareketler mutlaka direnç bölgesini test ettikten sonra sertleşecektir diye tahmin ediyorum tabii ki olursa. Ve S P beş yüze bakalım. S P beş yüzdeki beklentimiz neydi? Yükseliş yönlü aslında hareketin devam etmesi ve dört bin dört yüzlü seviyelerden orta vadeden uzun vadeye doğru uzanabilecek bir satış hareketinin gelmesi yönündeydi. Ancak bunu yapmak zorunda değil demiştik ve fiyat da bunu yapmadı. Ama ne yaptı? Burada dönüşe geçebileceğini işaret edebilecek ve bizim bunu anlamamızı sağlayacak kadar güzel bir bölge bıraktı ve burada oyalandıktan sonra bölge ihlali, ihlali gerçekleşti. Ve ne demiştik? Bu ihlal sonrası gerçekleşen hareketle birlikte dört bin yüz elli bir tekrar test edilebilir. Ardından belki tamamlamak istediği bölgeyi tamamlayıp oradan bir serbest düşüş hareketi yakalayabiliriz. Takip edeceğiz. Ve kripto.
B T C'deki beklentimiz gerçekleşti. Tam olarak yirmi bin yedi yüz altı ve yirmi bir bin yüz kırk bir dolar bölgesine doğru yatay destek ihlaliyle birlikte sarı alanında kırılımı bu alana doğru hızlanışı, daha doğrusu düşüşü hızlandıracaktır demiştik ve şu anki beklentimiz gri bölgenin üzerinde kaldığı sürece tekrar yukarı yönlü bir tepki hareketi görebiliriz. Ancak burada da aslında alt zaman diliminde çok net bir direnç bölgesi oluşturmuş. O yüzden fiyat burayı henüz geçemiyor. Ve momentuma da bakacak olursak B T C'nin birazcık daha düşmeye isteği olduğunu görebiliyoruz. Ve bu da yirmi bin dolarları tekrar görebileceğimizi işaret ediyor. Tabii ki ne zamana kadar? Bu bölgeyi tekrar kararlı ve hacimli bir mumla delip bölge üstü fiyatlamayı gerçekleştirebilene kadar gerçekleştirecek veya gerçekleştireceği zamana kadar diyelim ve Ethereum'a geçelim. Evet, dört saatlik grafikte bin sekiz yüz dolar bizim için önemli bir seviyeydi demiştik ve hafta başından beri kademeli olarak ilk beklentimiz buradaki kapanışın ardından yükseliş yönlü bin sekiz yüz, bin beş yüz yirmi beş, ilk önce bin sekiz yüz sonra ve bin dokuz yüz yetmiş altı idi. Daha sonrasında iki bin üç yüz doları takip edecektik ancak güzel ve temiz bir yatay destek hattı oluşturmuştu kendisine Ethereum ve buradaki muazzam sinyal gerçekten çok çok güzelmiş ve yatay desteğin üzerinde kalma çabasıyla birlikte tabii ki burada muazzam bir fırsat vermiş. Umarım değerlendirebilen olmuştur. Çünkü ben kaçırmışım. Bakacak olursak bu bölgenin altında çok net bir sıkışma ve momentumun güçlü duruşuyla birlikte satışın geleceğine sinyal vermiş. Ve ne demiştik? Böyle bir durumda ilk beklentimiz bin beş yüz yirmi beş doların test edilmesiydi ve bunu da nokta atışı test ettiğini görebiliyoruz ve ardından bir kısa vade yükseliş hareketi. Ve ne diyebiliriz Ethereum için? Ethereum için söyleyebileceğimiz şey, şöyle bir karalılıklarımızı bir temizleyelim ilk önce. Hayır. Evet. Bunu da kaldıralım. Ethereum için ana beklentimiz gerçekleşti ve bakacak olursak şimdi sıradaki hamle ne olabilir? Bölgenin tekrar test edilmesi olabilir ve bunu da çok net aslında gösteriyor gibi bir yapı oluşturmuş. Ancak burada önemli bir trend dönüşüm bölgesi gerçekleşiyor. Ethereum eğer bin altı yüz elli doların üzerine atacak olursa ilk tepkiyi bu noktadan tekrar ufak bir mumla alacaktır ve bölgeyi test etmek üzere bu noktaya yükseliş gerçekleşebilir. Ardından tekrar bu bölgenin testi gerçekleşecektir diye tahmin ediyorum ve asıl dönüm noktası ikinci kere bu bölgeye geldiğinde olacak. Çünkü buradan yeni bir düşüş gerçekleştirecek olursa iki kere test edilmiş ve geçilmiş bir bölge tekrar güçlü bir direnç haline alacak ve Ethereum'da tekrar bin dolarlı seviyeler görülebilir böyle bir senaryo gerçekleşecek olursa. Aksi takdirde Tabii burada farklı senaryolar da gerçekleşebilir ama en belirgin veya takip edilebilir veya olmasını istediğim senaryolar, senaryolardan bir tanesiydi az önceki. Takip edeceğiz yine. Her sabah saat on buçukta zaten yine güncel grafiklerimizi sizlerle birlikte incelemeye devam edeceğiz. Evet, umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Geçtiğimiz hafta çok hareketliydi ama birçok fırsatı şahsi, şahsen kaçırdım diyebilirim. Umarım bu hafta hep birlikte güzel fırsatlar elde ederiz ve şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.